Merhaba arkadaşlar. Maalesef dördüncü kere çekiyorum. Abim sayesinde. Yani bilmiyorum. İlk seferinde ses kapalıymış. İkinci seferinde abim işte ilk sefer aynı. Yani bilmiyorum, şu an çekiyorum işte. Ee, inşallah artık abimin sesi gelmez ya da abim yemek geldiğinde e, Adar gel diye söylemez, yoksa yemin ederim bugün videoyu yayınlayamayacağım gibi duruyor ya. on dakika video çekip duruyorum zaten, sinirlendim şimdi. Deli gibi. Yani önceki şey Clash Royale şey Shorts videom dört bin dokuz yüz izlenmiş. Çok güzel bence bu izlenme. Ee, sonra başka size ne diyecektim? Vallahi şu an unuttum ne diyeceğimi. Bence çok güzel bir şey. Çok iyi bence izlenmiş bana göre. Diğer videolarım üç yüz, dört yüz, yedi yüz, sekiz yüz izleniyordu. Ona göre bence iyi. Ee, sonra bir de ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Düşün bakalım. Düşün bakalım. Düşün düşün. Düşün ne diyordum lan? <laughs> Ben ne diyordum ya gerçekten? He, her kaybettiğimde oyun değişiyor. Yani bir bunu diyebilirim. Başka bir şey diyemem şu an. Çok kötü bir yere ulti attım biliyorum. Bir de YouTube o keşfetim o kadar saçma şeyler yapıyorsun. Ve o kadar fazla izleniyor ki insan. Yani ne diyorum ben? Ama neyse, Allah'ım lütfen keşfete çıkar şu videoyu ya. Çıkarmasını istiyorum. Çünkü onu söylemiyorum. Şaka yapıyorum işte. Çıkarsan sevinirim. Oh my gosh. Allah, bir şey düştü. Ha, saat düşmüş. Yedik. Önceki maçında arkadaşım o kadar bir e, arkadaşım o kadar bir sakarlık yaptı ki gerçekten yani birazcık aptallık denebilir. Geleceğim mi artık? X P seni bekliyorum. Sen gelene kadar oho X P katlayıcısı. Yani dört bin sekiz yüz, dört bin kırk yedi bin. Çok güzel. Oyun kazandığım için değişiyorum. Ee, az önceki videomda abim odama baskın yapıp ee, çamaşırları as, as, asıyor. Duolingo sakin, bugün yapacağım, merak etmesin. Asıyor, asacak, as, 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 astı.
Neden söyle bilerek yap bilerek söyleyemedim. Çünkü canım sıkıldı. Klanımıza gelebilirsiniz. Boş olduğunda abimin klanı e, gelebilirsiniz. Şunları hemen herkes abim bağış yapıyor. Yani ben de bağış yapıyorum. Bütün her gelen herkese yaparım. Çünkü onu söyleyemiyoruz maalesef. Bir tane rastgele kart isteyeyim ve beleş vereceğim. Beleş vermek. Eee, boş verin, siz anladınız. Mega şövalye. İstiyorum ama beleş vermek istiyorum size, yani ad- ad- adamlara. Allah'ım lütfen kaybetmeyeyim ya, yeter artık, bıktım, niye kaybedip duruyorum ben? Yani iki çarpı iki dört. Lütfen kaybetmeyeyim. Teşekkür ederim Supercell. Şimdi bütün abanmayı buradan yapacağım. Bilerek bunu küçük bir küçük bir şey atıyorum. Supercell lütfen ee, lütfen beni zorlama. Şapırsel lütfen beni zorlama. Şapırsel lütfen. Bak rica ediyorum Şapırsel yapma Şapırsel. Şapırsel lütfen. Tomruk. Ya üç tane şey için sen gitme be. Yeter artık. Şövalye atma. Aslında şey benim yıldırım, ben ne atacaktım ya, bir tane kendi e, kule optimizasyonunu yapsaydım keşke. iki nokta altı mı oynasam acaba? Bu biraz abartı, fazla iksir istiyor çünkü destem. İkide bir aynı desteği kullanmayın artık, yeter, bıktım sizin aynı destenizden. Üç tane iskelet, üç tane şey, küçük kırık üç tane şey kullanmayın artık. Vallahi destemi küçük indireceğim ya, bir nokta altı yapacağım. Öyle yapılmıyor da aslında. Ya çok çok az az x, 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 iksir isteyen hani bazı maçlarımı nedense iksir golemi geliyor adam tam yani gay oluyor, ne diyeyim. Çok malca bir yere ne diyeyim yani, ikide bir aynı taktiği uygulamasınız olmuyor mu? İlla Duolingo ile sizin evinize mi gelmem lazım arkadaşım? Yani ne de bileyim. Al ye kulemi ye, tamam mı? Ye kulemi kardeşim ye. Ye kulemi. Tamam mı? Ye kulemi. Ya üç tane şey kanma işte. Yandan dolaş ya. Bu prens niye aptal? Prenscim lütfen yandan dolaşır mısın?
Bu Prens vallahi aptalsın sen ya. Bak sen vallahi aptalsın ha. Bak üç tane iskelete niye sen kafa tutuyorsun ya? Kaç onlardan kaç. Ondan kaç işte. Anlamıyor ya. <laughs> Yemin ederim aptal bir çocuk. Aa! Arkadaşım sen aptal mısın? Neden yani prens görevini yapmıyorsun? Bak prens. <coughs> Allah çıldıracağım ya. Üç tane iskelet veledi atıyor. Yeter artık. Vallahi bu Atacan Supercell. Hmm, e, teşekkür ederim. Atacan o karşı takımdaki düşman. Niye? Niye? İskelet. Yani bir şeylerimi yükseltmem lazım. Yoksa bu Supercell e, umursadığı yok. Şükür sonunda karakterimi yükseltemiyorum. Supercell benimle dalga mı geçiyorsun anlamıyorum ben yani. Benim dün şeyi harcamasaydım oluyordu bu doğru ya. Ben neden harcadım ki? Yani bu olmayacağı için şimdi yani burada ne yapabilirim? Duolingo gireyim mi? Yok ya. Geri Brawl Stars yani yapacak bir şey yok. Başka bir oyun oynamadığım için ben. He ha ha he he. He anladım. Anladım. Kuzenim geldi şu an ki bir, bir gitmedi bir saniye. Gitmiştir çünkü videodun. Miko bak sen insanların üzerine atlıyorsun değil mi? İnsanların üzerine hayvan gibi atlıyorsun Dynamike gördüğünde şöyle. Zaten ben maymunum. <laughs> Miko'yum. Benim Miko değil. Acaba ben Colt'u nereden gördüm de çok sevdim. Mail. Ya şuna geleceksin. Öl, öleceğim bak. Sen öl. Ems. Ems Einstein. Atlayın ya lütfen yapın artık. Gitmemişler. Tamam zaten bir dakika kaldı videomu bitir. Ben niye toksiklik yaptım? Ben gidiyorum ya ölmeye. Ee, ne diyor oğlum? Chat ne diyor? Ne diyor chat? Chat bir saniye.
Chat ne diyor oğlum? Chat ne diyor? Ç ç ç ya ölme be abi. Ölme me Miko'cum be. Tatlı Miko'sun. Hay maymun hayvan Miko'sun. Bir şey demiyoruz. Hadi bir maç daha yapayım sonra bitireceğim. Ne, ne, ne diyor oğlum? Ne, ne diyor? Ben niye odamda üç, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane niye Duolingo resmi var ya? Bekliyorum şimdi, siz çalışın biraz. Şaka şaka. Özür dilerim. Özür dilerim. Miss Mister Mir Mere Noob. Noob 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 Noob. A adamın ismi öyle, yoksa dalga geçme. Yusufcan kardeşim. Allah'a emanet ol. Çünkü öldün. Bak yapma be. Yapma, niye? Bunu videoda mı yapmak zorundasın? Edgar! Tamamdır, sakinim. Ee, sizi seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın diyor ama neyse. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.